Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte Erasmus nedir, Erasmus nasıl yapılır bunlardan bahsedeceğim. İsterseniz videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk önce Erasmus nedir ondan bahsedelim. Erasmus Avrupa'da okumanızı sağlayan bir programdır. Herkesin üniversite hayatında benim açımdan muhakkak bir kez tatması gereken deneyimlerden birisidir. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar çünkü Erasmus'a gittiğiniz zaman 6 ay ya da 1 yıl boyunca Avrupa'da kalmış olacaksınız. Bu program aslında kültür değişim programıdır. Çünkü siz oraya gittiğinizde yurt dışından öğrenciler de Türkiye'ye geliyor. Hani böyle haberlerde, internette eğer böyle bir parkta görmüş olabilirsiniz. Yabancı konuşan böyle bir topluluk insanlar var. İşte onlar Erasmus öğrencileri. Mesela siz Erasmus'a gittiğinizde örnek veriyorum Almanya'ya gittiniz. Almanya'ya gidiyorsunuz, geziyorsunuz, farklı ülkeleri gezebiliyorsunuz, şehir şehir gezebiliyorsunuz. Kendi dilinizi de geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu programın bence insana katacak çok şey var. Çünkü farklı insanlara, farklı kültürleri tanıma imkanına sahip oluyorsunuz. Şimdi geçelim arkadaşlar, Erasmus'a nasıl gidebilirsiniz? Bunlardan bahsedelim. Şimdi gelelim arkadaşlar, Erasmus'a nasıl gidilir? Erasmus'un şartları nelerdir? Arkadaşlar ilk önce genel olarak şartlar şudur. Şudur daha doğrusu. B2 seviye İngilizce. Arkadaşlar sizin belirli bir seviyede İngilizce konuşmanız gerekiyor. Çünkü siz orada 6 ay ya da 1 yıl süreyle o ülkede yaşayacaksınız. Farklı yerleri gezebilirsiniz. Hani farklı yerleri gezmek tabii ki size kalmış. Oradaki insanlarla konuşabilmeniz için sizin tabii ki İngilizceye ihtiyacınız var. Bu İngilizceyi sağladıktan sonra bunun bir sınavı var. Buna girdikten sonra gidebiliyorsunuz. Şimdi bunu biraz detaylandıralım. Arkadaşlar Erasmus'a iki şekilde başvurabilirsiniz. Şu an bir pandemi dönemi var. Hala Erasmus başvuruları oluyor yani. Pandemi olsa bile Erasmus öğrencileri yurt dışına gidebiliyor. Başvuru şu arkadaşlar. Siz üniversitenizin Erasmus bölümü var. Erasmus sekmesi vardır üniversitenizin kendi web sitesinde. Oraya tıkladığınızda Erasmus başvurularının ne zaman başlayacağını, başvurular, başvuru şartları, işte sınav şeyleri, bunların hepsinden üniversitenizin web sayfasında bulunuyor. Ben size genel olarak olan şartı söyledim. B2 seviye İngilizce. Bunu her üniversite şart koşar ama bunun kendi belirli şartları vardır. Puan artısı, puan eksisi, işte yazılı sınav mı, sözlü sınav mı, bunların hangisinin önceliği sizin üniversitenizden üniversitenize değişir. Ama şunu da söyleyebilirim. Erasmus'a gidebilmek için üniversitenizin yaptığı bir sınav var. Yazılı ve sözlü sınav, yazılı sınavı geçen arkadaşlar sözlü sınava girecek ve buradan da geçerse yurt dışına gidebiliyor. Peki kardeşim ben nereye gidebiliyorum? Ben hangi ülkeye gidebiliyorum? Bundan bahseder misiniz derseniz şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu şöyle oluyor. Üniversitenizin ikili anlaşmaları oluyor. Mesela örnek veriyorum. Hangi üniversitede okuyorsunuz bilmiyorum. Kafadan sallıyorum. İstanbul Üniversitesi ikili anlaşmalar. Siz oraya yazdığınızda üniversitenizin hangi üniversitelerle anlaşma yaptığını görebiliyorsunuz. Ve siz oraya tıkladığınızda sizin bölümünüze geleceksiniz. Çünkü oradaki her üniversiteye, her ülkeye gidemiyorsunuz siz. Siz mesela ne okuyorsunuz? Örnek vereyim, işletme okuyorsunuz. İstanbul Üniversitesi ikili anlaşmalara girdiğinizde orada işletmeyi bulacaksınız. İşletmede hangi üniversitelerle anlaşmalıysa üniversiteniz oraya gideceksiniz.
Bunlar için size bir tane seçenek sunuyor. Yani size daha doğrusu 3 tane seçenek sunuyor. İşte birinci tercihin, birinci olmazsa ikinci tercihin ve son tercihin. Siz gitmek istediğiniz ülkeleri buna göre sıralıyorsunuz ama bunları yapabilmek için tabii ki sınavdan geçmek gerekiyor arkadaşlar. Bu sınava bir sürü başvuran öğrenci var. Çünkü üniversite, yani yurt dışına gitmek isteyen çok arkadaş var yani. Bu dünyanın her yerinde böyle. Çünkü farklı bir ülkeyi, farklı bir kültürü öğrenmiş olacaksınız. Şu anda pandemi dönemi olduğu için çoğu üniversitede şöyle arkadaşlar. İlk sınavı online oluyorsunuz. Test oluyorsunuz. İkinci sınavda sözlüğü de yine Skype ya da Teams üzerinden oluyorsunuz. Buradan alacağınız notlarla da belli oluyor. Şimdi diyeceksin kardeşim peki ben oraya gidiyorum. Ben paramı vereceğim. Ben orada nasıl yaşayacağım? Bununla ilgili bir imkan var mı diyeceksiniz. Şimdi bundan bahsedeyim sizlere arkadaşlar. Şöyle bir imkanınız var. Üniversitelerin hibeleri var arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Üniversite size Erasmus'a gittiğinizde para veriyor. Bundan bahsedelim. Arkadaşlar ortalama hani bu. Bunun da kesin bir fiyatı yok yani. Bazı üniversiteler yani fiyatları değişebiliyor. Ortalama üniversiteniz aylık olarak 400 ile 500 euro arası para verebiliyor. Ama bunun da şöyle bir şartı var. Gitmek istediğiniz ülkenin pahalılığına göre değişiyor bu arkadaşlar. Bundan bahsedelim isterseniz. Arkadaşlar hibe konusuyla ilgili şunu demek istiyorum mesela bu hibe nasıl değişiyor ondan bahsedeyim. Mesela Almanya, İtalya buralara gidiyorsanız üniversite size ortalama 500-600 euro verebilir. Eğer siz Balkan ülkelerine gidiyorsanız Polonya, mesela Makedonya, Macaristan örnek veriyorum kafadan sallıyorum şu an Balkan'daki ülkelere. Burada da size 300-400 lira veriyor. Arada bir 100 ya da 200 lira fark oluyor. Bu da ülkenin alım gücü, ülkenin ucuzluğuyla alakalı bir şey. Almanya'nın daha pahalı olduğunu düşündüğü için üniversiteler böyle bir veriyor, hibe veriyor. Peki bana şimdi şunu soracaksınız. Kardeşim her giden öğrenciye hibe veriyor mu üniversite? Hayır arkadaşlar. Şimdi ana kazananlar var. Üniversitenin açtığı kontenjan mesela kaç olsun? 100 olsun değil mi? 100 öğrenciye verdiği hibesini. Üniversite bir de şöyle bir kontenjan açıyor. Hibesiz gitmek isteyenler var mı? Bu sınava girip diğerlerinden daha az puan alan arkadaşlar yine gitmek isteyenler varsa bu hibesiz kontenjanlara başvuruyor. Tüm parasını kendisi karşılıyor ama yine tabii ki öyle de gidebiliyor arkadaşlar. Bunun bir de böyle bir yolu var. Dediğim gibi arkadaşlar hani gitmek isteyen varsa, araştıran varsa ben öneriyorum. Neden diyeceksiniz? Çünkü yani sonuçta ülkenizin sınırının dışına çıkıp kendi kabuğunuzu kırıp farklı insan ve farklı kültürlerle tanışıyor olacaksınız. Onların yemeği, ne bileyim farklı şeyleri, kültürü, tarihi bunları öğrenmiş olacaksınız. Bence bunlar size çok şey katabilir. Sonuçta size şöyle bir örnek vereyim. Siz hiç tanımadığınız bir insanla bile muhabbet edince ondan yani çok farklı şeyler öğreniyorsunuz. Bir de bunun sınırının dışına çıkıp sizin kültürünüzle alakası olmayan bir insanla yaptığınızı düşünün. Farkı çok olur. Benim size diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Umarım size açıklayıcı olmuşumdur. Bu videoluk benden bu kadar. Umarım işinize yarar. Kanalıma abone olup videoları beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu araştırmaları yapıyorum. İnsanlara yararlı bilgiler sunmaya çalışıyorum. Umarım hoşunuza gider. Like atıp yorum yaparsanız da beni sevindirirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.